Şu an buna çok sinir oldum. Çünkü Roblox kullanıcıları çoğu Roblox çekiyordu. Ondan para kazanıyordu.
Yes.
Ama suçlar yüzünden suçu, suçsuzlar da Roblox gitti.
Evet. Hemen söndürmeyi.
Ama Roblox suçsuzlar neden ban yedi? Yani suçlular yüzünden neden suçsuzlar banlıyor?
No.
Yani bu ebeveynlerin e, şey yapacağı bir şey.
Yes.
Ama bir dakika dur. Arkadaşlar bakın.
Tekrardan.
O suçsuzlar yapmıyor bak böyle bir şey. Ama suçlar yapıyor. Onların yüzünden masumlar da şimdi oyun oynayamıyor. Bak mesela ben hiçbir şey yapmıyordum. Öyle kendi kendime takılıyordum. Bakın arkadaşlar bağlantı hatası diyor. Ama bakın benim internetim de var. Her şey var bende. Benim internet de var. Görüyorsunuz yani. Hani ebeveynler silsin o zaman. Roblox ban yiyecek diye bir şey yok yani. Bir sürü YouTuber Roblox çekiyordu ya. Ama bazı YouTuber'lar girebilir. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Girilmiyor. İnternetimizi full şuradan gösterelim. İnternet şurada. Ben bu durumdan rahatsız oluyorum ben. Ha, arkadaşlar ablam. Ben balkonda söyleyeceğim o zaman. Arkadaşlar bu mesele yani yani bayağı. Oyuna giremiyoruz. Bir de benim Roblox hesabım falan vardı. Para yatırdığım hesap vardı. Ama şimdi siz Roblox yok artık. Arkadaşlar bu durum çok sıkıyor ya. Ebeveynler silsinler o zaman Roblox'u. Yani bu kimsenin şey yani kimsenin elinde olan bir şey değil yani. Masumlar ceza niye yiyor? Yani o var. Şimdi gidip durduk yere masumları da şey yapamazsınız yani. Onları da engel atamazsınız. Ya, bir de engeller de yasağa aykırı olanlar şuymuş. Oyunlar çocuklara zarar veriyorlarmış. O zaman arabaları da yasaklayın. Bir sürü çocuk araba kazası yüzünden ölüyor. Allah Allah. Sinir oldum arkadaşlar. Yani o zaman korkunç oyunları kapatın bari. Ya da on sekiz artı ekleyin.
Yani bu böyle bir şey yani. Şimdi çocuklar oynuyor mesela, tamam mı, benim gibiler, yani sekiz yaşındaki falanlar. Bir sürü arkadaş gidiyor. Oğlum sikeceğim böyle işi ben, tövbe estağfurullah. Açılsın artık Roblox. Bir sürü çocuk ağlıyor. Bir sürü videolar var. Bak şu da yüklenmiş arkadaşlar. Arkadaşlar yani düzelsinler şu durumu ya. Hı. Çocuklar oynuyor. Ben mesela boş zamanlarımda hep oynuyordum. Ama şimdi boş zaman, zamanlarda oynanmıyor yani. Canım sıkıldı mesela. Atıyorum Brawl Stars oynuyordum. Canım sıkıldı. Roblox'a gireyim dedim. Giremiyorum. Bu durum çok fazla can sıkmaya başladı. Instagram falan da kapanmış. Hani kapatmıyor arkadaş. Bari bakın arkadaşlar Google'a yazıyorum. Roblox erişim engel diyoruz. Instagram'ın bakın birincisini Instagram'ın aradığından Roblox'a erişim engeli geldi, neden yasak? Allah Allah. Bu sitede İngilizce oğlum. Hiçbir okuyasım halim yok. Bunu konusunda bilir sizin var. Instagram'ın aradığından Roblox'a erişim geldi. Erişim engeli geldi. Siktir git. Allah Allah. Yani suçlar yüzünden neden suçsuzlar kapanıyor? Sizin engeliniz ne? Kerim sizin engeliniz ya. Bunu koyarım böyle işin ya. Yok öyle böyle küfredenler yok böyle. Arkadaşlar ben zaten troll olsun diye küfür ediyorum. Ben durduk yere niye küfür edeyim ki? Troll olsun. Emek çekeyim de yapıyorum. Öf, sonra özür diliyorum ben ama. Sonra özür diliyorum. Öyle çıplak karakterler falan yapmıyorum yani. Ben direkt kafadan, kafamdan hayal gücümden bir karakter yapıyorum. Sapıklar geziyor, evet. O zaman dışarıda sapıklar geziyor. Onları size engel yapın, Allah Allah.
Mesela pompa yapanlara engel yapın. Sinirim bozuldu ya. Bir sürü çocuk ağlıyor, video gönderiyor. Bakın mesela şu çocuk diyor. Göstereceğim. Niye kapatıyorsunuz ki? Bakın arkadaşlar. Roblox. Bakın arkadaşlar. dokuz saat boyunca bir sesler oynuyor. Çocuğun için. Çıkma lan. Bir tane çocuk vardı. Ona nasıl bakabilirim? Bir anda yürümeyi. Lan. Bir anda yürümeyi mi unuttu? Ben şöyle yapayım. <laughs> Yeni mi doğdum?
Sayın seyirciler, bebekler internet videolarının olmazsa olmazlarından kimilerinin yaramaz.
Basit. Yani ne ne öğrenin amına? Roblox engeli yüzünden alan çocuk. Oğlum niye çıkmıyor? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Siktimin yüzüsü. Dur dur. Roblox engeli. Roblox engeli. Bakın arkadaşlar. Roblox engeli dedim. Anne sikeyim böyle işin ya.
on beş milyondan fazla oyuncunun kayıtlı olduğu Roblox'a Türkiye'de erişim engelli.
Kanki milyarlarca kişi.
Peki neden? Gerekçesi bizim ekranlarımızda T V yüzde açıklandı.
Neden?
T V yüze özel açıklama yapan bu kararı uyguladığını açıkladı.
Neden? Oğlum bak bir de otuz sekiz kişi beğenmiş. O zihni köpekler.
Oyun platformu Roblox'a erişim engeli getirildi. Yasağın gerekçesi kullanıcılar tarafından merak edilirken konu Gürkan Hacır'la Taksim Meydanı programında masaya yatırıldı. Bakanlıktan T V yüze özel açıklama geldi.
İlk kez burada Ulaştırma Bakanlığı'ndan gelen bilgiler ışığında anlatacağız. Sebep şu, e, kararı biz almadık diyor Ulaştırma Bakanlığı. Biz uygulayıcıyız. Burada maalesef çocuklarımızın istismar edildiği oyun görüntülü bir platform var.
Lan oğlum silsin o zaman.
Buna yönelik bir mahkeme kararı var. B T K'dan bunu
Ben mahkemindeyim. Yeter, bıktım ya. Arkadaşlar Roblox oynamak istiyorum. Oyuna para bile yatırdım ben. Para boşa gidiyor.
Instagram. Annem zaten Instagram'a bakıyordu. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Neyse biz bu şu an yeter ya, yeter. Bunun yüzünden nasıl çocuklar üzülüyor. Bay bay arkadaşlar.